Gel.
Babacığım beni çağırmışsınız.
Geç otur kızım. Seninle önemli bir konuyu konuşacağım.
Bir problem mi var?
Ya nasıl böyle haberin yokmuş gibi davranıyorsun? Daha ne olsun? Deniz sana kolyeyi verdi mi?
Evet, durumu anlattı.
Hem seni hem beni yani böyle rezil bir duruma düşüreceğini hiç tahmin etmezdim. Bu meselenin öyle basit bir olaymış gibi kapanmasına izin vermeyeceğim.
Babacığım çok haklısınız.
Tamam. Biliyorum, biliyorum. İşin bu noktaya varacağını, bu kadar ileri gideceğini sen de tahmin edemezdin. Ama bardağı taşıran damla oldu. Bu işin geri dönüşü yok.
Babacığım sinirlenmeyin. Çok haklısınız ama...
Bizim ailemizin içinde böyle bir şey olamaz. Hata yapan da cezasını öder. Bir insanın hayatıyla, şerefiyle, onuruyla bu kadar oynanır mı? Yani bu kadar mı bencil? Bu kadar mı hain olur insan? Eğer bu suçun cezasız kalacağını düşünüyorsa çok yanılıyor Esin.
Esin mi?
Evet Esin. O koymuş kolyeyi çantaya.
Nasıl olur baba? Emin misiniz Esin'in olduğuna?
Şüphem olsaydı sana söylemezdim. Bu kadar ciddi bir konuda elimde kuvvetli deliller olmasa seninle bu konuyu konuşmazdım.
Peki ne yapacağız? Bir çözüm var mı aklınızda?
Var. Bunu Esin'e söylemeyeceğiz. Bunu sadece sen, ben ve Çınar bilecek.
Çınar'ın da haberi var yani.
Evet. Esin adam akıllı bir cezayı hak etti. Bundan sonra evden okula, okuldan eve. Şoför getirip götürecek. Ya artık çocuk değil. Buna tahammül edemem. Bu cezasız kalmayacak. Senin de gözün üzerinde olsun.
Tamam baba. Kaygınız olmasın. Ben Esin'le konuşurum.
Sormamda sakınca yoksa kolyeyi çantaya koyanın Esin olduğunu nasıl öğrendiniz?
Çınar öğrendi. Ela Esin'in kendisinden yardım istediğini söylemiş.
Demek öyle yapmış. Ben onun kulağını çekmesini bilirim. Siz merak etmeyin. İzninizle.